Bu güzelim Kabe'yi size Mekke'den göstermiş oldum. Allah kalbi güzel insanlara burayı görmeyi de nasip eylesin diyorum. Allah'a emanet olun. Selam ve duayla sizleri çok seviyorum. Diyar diyar memleket Suudi Arabistan'ın Mekke şehrindeyiz. Mekke şehrinde bulunan Kabe-i Şerif'te sizlere göstermiş oldum değerli izleyiciler. Allah sizlere de buraya gelmeyi, görmeyi nasip etsin. Gerçekten ben çok duygulandım. Yani bu güzel duyguyu yaşamak, görmek ve buraları gezmek lazım. Ve dua edip tavaf etmek lazım. Allah sizlere de nasip etsin diyorum. Sağlıcakla kalın, esen kalın diyoruz. Selamünaleyküm güzel dostlarım, güzel arkadaşlarım. E, isimlerini sayamadığım tüm güzel insanlar. E, e, buradan Kabe'den size dua ediyorum. Rabbim rızkınızı helalinden versin. Kazadan beladan sizleri korusun. E, Rabbim inşallah namazlarınızı kılmıyorsanız namazlarınızı sizlere eda etmeyi sizlere Allah nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın diyoruz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın diyorum. Selam ve dua ile. Allah sizlere de nasip etsin buraları görmeyi. Diyar diyar memleket Medine'deyiz. Medine Mescid-i Münevvere'deyiz değerli izleyiciler. Ee, arkamda görüldüğü gibi e, Peygamber Efendimizin bulunduğu yeşil kubbeyi sizlere göstermiş oldum. Buradan sizlere de e, tüm sevdiklerime, tüm güzel insanlara burada dua ettim. Allah imanlarımızı kurtarmadan ruhlarımızı bedenlerimizden ayırmasın. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Bu güzel görseli sizlere de buradan göstermiş oldum. Peygamber Efendimizin kabri şeriflerinin olduğu yerde. Allah'a emanet olun diyoruz. Diyar diyar memleket Medine'deyiz. Medine'de bulunan e, hurma bahçesini siz değerli izleyicilerimize göstereceğiz. Arkamda görüldüğü gibi. Burası hurma bahçesi. Şu şekilde görüldüğü gibi. Ya şöyle görüldüğü gibi göstereyim ben. Şöyle görüldüğü gibi. Hurma bahçesi. Bu hurma bahçesini de buradan size Medine'den gösterdim. Allah'a emanet olun diyoruz.